Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 100 abone partimden gelen hediyeleri açıyorum. Şimdi ilk önce biliyorsunuz ki 100 abone partimi izlemeyenler i butonundan izleyebilirler. O butona çıkarttım şu anda. İzleyebilirsiniz orada. 100 abone partimi gerçekten çok beğendim. Çok içime sinerek oldu. Çok sevdiğim arkadaşlarım oldu. Onlarla beraber yapmıştım. Aynı şekilde 40 abone partimi de o şekilde yapmıştım. Çok beğendim ben abone partimi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Severek izlemişsinizdir. Şu anda ben bu videoyu çekerken o video daha yayınlanmadı. Editi yükleniyor. Ben de direkt bu videoyu çekmeye başladım. Gelirken arkadaşlarım bana birbirinden güzel hediyeler almışlar. İnanın ben gidip onlara hediye alın, hediye alın falan diye detoks yapmadım. Yemin ederim ki yapmadım. Onlar kendi istekleriyle aldılar bana. Neyse, şimdi o hediyeleri açacağız sizlerle. Ben çok severek, yani çok merak ediyorum içindekileri. Küçük küçük notlar var, onları çok merak ediyorum. Hepsini açacağım ve hediyeleri kimlerin aldığını da söyleyeceğim. Şimdiden buraya partime gelen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve beni 100 abone yapan sevgili takipçilerime de çok teşekkür ediyorum. Hadi o zaman geçelim. İlk olarak elime bu hediye geldi. Sanırsam bunu Leo veya Mete aldı. İkisinden biri aldı bunu. Leo veya Mete aldı. Yanda görürsünüz zaten bunu kimin aldığını. Şimdi açalım. İçinden çok tatlı bir sarı not çıktı. Bu mektubu açmak için çok sabırsızlanıyorum. Bunları videodan sonra açacağım. Veya birazdan açar okurum. Sonra böyle suluk çıktı. Daha sonra böyle bir suluk çıktı. Gerçekten tatlış mı tatlış. 3 tane. Wow. 3 tane de bardak. 4, 5. Oha. Bitmiyor. Ben bu takıma bayıldım. Bundan sonra gideceğimiz durak kamp alanı yani. <laughs> Şimdi notu okuyacağım. Gerçekten çok duygulandım. Teşekkür ediyorum. <laughs> Ki bu hediye. İnanın bu hediyeyi de kimin aldığını hatırlamıyorum. Bunu Leo'ya Mete aldı. Ben ikisinin arasındaki hediyeyi karıştırdım. Devam ediyoruz. Yine bir mektup. Ve hediyeleri açıyorum. Çok tatlış mı tatlış bir tişörtlü takım, şortlu takım. Yine şortlu bir takım. Ya neon eşofman. 3 tane çok tatlı kıyafetler almış. Mektup okuyacağım. Resim çizmiş biri. Ya bu nasıl tatlı bir resim. Bunu da sonuna kadar saklayacağım hayatımın. Evet, şu an elimde de Rosie'nin aldığı hediye var. Bunu Rosie aldığını biliyorum yani. Rosie almıştı bunu. Hissediyorum ve eminim. Rosie'nin aldığı hediyeye bakıyoruz şimdi. Yine içinden çok tatlı bir not çıktı. Bir tane kalpli gözlük. Daha sonra kar küresi ve bu. Bu nedir? Anlamadım ama hediye. <laughs> Bunu da saklıyorum. Şimdi notunu okuyacağım. Kendisinin bana yazdığı notu okuyacağım. Şimdi okuyayım, geliyorum.
Ya inanılmaz tatlı bir yorum, yani mesaj yazmış, mektup yazmış. Seni çok seviyorum Rosie. Buradan sevgilerimi gönderiyorum tekrardan. Aras bana güzel bir kaykay almış. Kaykay diyordum almak istiyorum bu aralar. Bana kaykay almış 100 abonemde. Ardından bir fotoğraf makinesi almış. Şeker almış. <laughs> Şekeri yemem lazım. Bir mektup. Ve şeker kız kombini. Arkadaşlar maalesef buna da duygulandım. Bu da çok güzel gelmiş. Erkekler çok duygusal mektup yazabilme kapasitesine sahip. Mesela Rosie benim mutlu günümde mutlu günlerimiz yazmış. O yüzden duygulanmadım, gülümsedim. Ama bunlar bizim birlikte üzüldüğümüz, düştüğümüz, kalktığımız, eğlendiğimiz şeyler yazınca ve direkt o anlara gidip duygulanıyorum. Çok hoşuma gitti. Bu bana Cem'in hediyesi. Yani bir tanecik eniştemin hediyesi. <laughs> Biliyorsun ki Cem Sude'nin eşi. Herkes biliyordur. Bir resim. Bunu ikisi birlikte çizmişlerdir eminim ki. Bunu da şuraya bir yere asarım bundan sonra. Bir mektup. Ardından bir yumurta, sürpriz yumurta. Ve kalemli. Teşekkür ederim. Çok tatlışsınız. Çok teşekkür ederim. Şimdi mektubu okuyacağım. Cem de güzel mektuplar yazmıştır. Cem'in yazdığı mektubu okuyacağım. Evet, Cem çok güzel pandalı falan bir şeyler <laughs> yazmış. Cem'in işi gücü yani. <laughs> Komik. Cem'in işi gücü zaten komiklik, şaklabanlık. Gerçekten güzel bir mektup. Beni güldürmeye başardın. <laughs> Sonra benim canım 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 arkadaşım. Hepsi canım arkadaşım ama bu bir üst level'da. Herkesten bir tık seven arkadaş olur ya. Bu da benim en sevdiğim arkadaşım. Sude'nin hediyesi. Sude'nin mektubu kesin kesin duygusal olacak. İçindeki hediyeler çok tatlı olacak. Hadi o zaman bakalım. Bir adet gül almış. Sonra bir adet çikolata almış. Bir mektup. Ve çilek kız elbisesi. Ya duygulandım. Neden biliyor musunuz? Sude benim saçımı biliyorsunuz ki ketçapla boyadığında pembe renge boyamak zorunda kaldık Kemal Bey yüzünden. Daha doğrusu Sude'nin Kemal Bey demeleri yüzünden. O videoyu i butonundan öneririm, izlersiniz. O günden beri bana hep böyle çilek kız, çilek kız, çilek kız diyordu. O zamanlar aynı evde yaşıyorduk. O anlar gelince aklıma hep duygulanıyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Çok duygulandım. Mektubunu okuyacağım şimdi.
Arkadaşlar ben kendimi tutamadım. Ağladım. Çünkü çok duygusal yazmış. <laughs> Kendimi toparlayıp geliyorum hemen. Evet, kendimi toparladım. Çok duygulanmıştım. Çünkü çok duygusal yazmış. Zaten duygusallık Sude'nin işi. Yani bütün hediyeler çok güzeldi. Hepsi çok güzel anılar saklayacak. En değerliler mektuplar zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, videolarına fikir vermek isteyenler fikir vermeyi unutmasınlar. Lütfen sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.